Benim ayağım kırılmıştı. Ramazan geldi. Her zamanki gibi teravihlerimi yaptığım olan Ramazan ayında biraz daha özel ibadetler vardır. Bunları nasıl yapacağım diyerekten telaşa düştüm. Dedim ya Rabbi inşallah her sene yaptığım gibi yapacağım. Halbuki ben oturarak sünnetlerimi kılıyordum. Ama niyet ettim. Allah da öyle bir kuvvet her zamanki gibi kuvvet verdi Allah. Yeter ki sen Allah'tan iste. Samimi ol. Kalbinle ben Allahu Zülcelal'ı razı etmek için bunu yapacağım. Sen böyle niyet et, Allahu Zülcelal verecek sana. Kuvvet verecek sana. Böyle yapalım inşallah. Daima hayırlıya niyetli olalım. Hayır yapmak için niyet besleyelim kalbimizde. Allahu Zülcelal o niyetimize göre eğer böyle zahiri olarak sanki yapamayacak durumdasın da dahi olsa da dahi gene Allah sana kuvvet verecek.